Şimdi burada AO ve OB'nin eşit olmasını kullanacağız. Mesela şu uzunlukları biz x diyelim. Koordinatlarını yazalım bunların. Mesela burası işte 0'a x noktası oluyor. Burası da eksi x'e 0 noktası oluyor. Şimdi bunlar doğrusal olduğu için ABC noktaları eğim aynı olması lazım. Tek bir doğru üzerinde. Eğimi nasıl hesaplayabiliriz? Mesela A'dan B'ye olan eğimi şöyle delta Y bölü delta X. Yani Y'ler arasındaki farkın X'ler arasındaki farkı oranı. Burada Y dediğimiz şey X, Y. Birincisi X, ikincisi Y'dir bu koordinat düzleminde. Şimdi X'ten 0 çıkarttık. X eksi 0, Y'ler arasındaki fark. X'ler arasındaki fark 0 eksi eksi X. Bu şekilde. X bölü X oluyor. Yani 1. Eğim 1 oluyor demek. Şimdi buradan hesaplayabiliriz. Bize neyi soruyor? Şu x uzunluğunu bulacağız. Şimdi nasıl bulacağız? Mesela B'den C veyahut da A'dan C'ye hiç fark etmez. B'den C yapalım mesela. Bu eğimin yine 1 olması gerekiyor. Buradan çıkartabiliriz. B'den C'ye eğim yazalım. Şimdi Y'ler arasındaki fark 8 eksi 0 böyle X'ler arasındaki fark 2 eksi eksi X. Şimdi bunu yine aynı eğime, yani şu 1'e eşit olması gerekiyor. Buradan hesaplarsak 8 bölü x artı 2 eşittir 1. Buradan x artı 2'nin 8 olması gerekiyor. X eşittir 6 olması gerekiyor. X eşittir 6 olursa şu uzunluk 6, burası uzunluk 6. İki üçgenin alanı 6 çarpı 6 bölü 2'den 18 birim kare olacaktır. Dolayısıyla cevap C olur.